Bugün 14 Ocak 2022 Cuma, Ay İkizler Burcu'nda seyrine devam ederken Merkür Retro hareketine bugün başlıyor. 4 Şubat'a kadar sürecek olan retro esnasında iletişim, eğitim, seyahat ve organizasyonlarda aksaklıklar olabilir. Venüs de eş zamanlı retroda olduğu için hem ilişkilerde hem de maddi konularda özenli ve dikkatli olmak gerekebilir. Her türlü iletişim cihazında problem yaşanabileceği için verileri de yedeklemekte fayda olacaktır. 13.45'te Ay Venüs'le uyumsuz açıda olacak. Merkür de Uranüs'e sert açıda. O yüzden özellikle bugün ikili ilişkilerde iletişim diline çok özen gösterilmeli, maddi anlamda kimseden borç alınmamalı ve kimseye de borç verilmemelidir. Gece saatlerinde oluşacak Ay-Neptün karesi dolandırıcılık, yalan, iftira gibi olumsuz olayları gündeme getirebilir. Her söze inanmamalı, gerçeği araştırmalıyız. Herkese uyumlu ilişkiler içerisindeyim olumlamasını yapabilir. Ya Hadi Ya Vedud esma terkibini 400 kere zikredebiliriz.